Selam millet, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda geçenlerde gelen mücadelelerde işte domuzdağı mücadelesi vesaire gibi bir etkinlik geldi ve bu etkinliği en kolay bir şekilde nasıl üçleyebilirsiniz onu göstereceğim. Ve sizle birlikte saldırı yapacağım. Bundan önce saldırı yapmıştım. Yine videoda aksaklıklar olduğu için onu tekrar yarıda kesmek zorunda kaldım ve bir yıldızda kaldı. Saldırı tuşuna basıyorum ve köyümüze giriyoruz. Süper balonumuz var, balonumuz var, ejder, elektro, normal yeni gelen e, ejder binicisi. Evet, bunun ismi ejder binicisi. Biraz garip, alışmak biraz zaman alacak. Hero'larımız var ve birkaç tane de büyümüz var. Öncelikle iki tane balon bırakarak buradaki tuzakları etkinleştiriyoruz. Sonra cehennem kulelerinin etrafına üç tane balonum bırakıyorum. Sonra e, süper balonlar, elektrolar, ejderler vesaire bütün askerlerimi de buradan bıraktıktan sonra koruyucuma basıyorum. Burada bir öfke büyüsü kullanıyorum. E, Süper Pekka'yı çabucak yok etmeleri adına. E, burada zaten e, yeni ejderlerimiz bayağı iş yapıyor. Görmekte olduğunuz gibi. E, çok da iyi vuruyorlar zaten. Şuraya bir tane daha öfke kullanabilirim. Evet. Burada şeyimi basacağım. E, şuraya bir atlama büyüsü atacağım. Şu an biraz tedirginim, alamayabilirler. İki tane Hero'mun özelliği hala duruyor. Çok iyi bir şey. Ee, onu almaları lazım. Aldılar, çok iyi. Evet, elektrolarımızın canı hala çok yüksekte. Ee, zehir büyüsü biraz onları yavaşlatıyor. Fakat yine de bir etki edeceğini zannetmiyorum. Ee, canları ne durumda herolarımızın? Büyük ihtimal savaşı aldık gibi, ha ne dersiniz? Ee, alamayabiliriz, evet.
Okay.
Şu an e, savaşın seyri nasıl gidecek çok merak ediyorum. E, kralımın özelliğine şimdi basmak istemiyorum. E, tam şimdi kraliçeye bastım. E, kralıma da bastım. Hadi oradan git. Aynen, çok iyi, çok iyi ilerliyoruz, çok iyi ilerliyoruz. Burayı temizlerlerse net bizde. Net yani, net oğlu net bizde. Ee, evet, kraliçe çok iyi iş yapıyor ve burayı da temizledik çok rahat bir şekilde. Okçu kulelerinin fazla sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. Ee, bir an önce duvara odaklanmalarını istiyorum. Aa, duvarda da atlama büyümüz vardı zaten. Abi çok iyi gidiyoruz. Yani bu savaş daha iyi olamazdı. Zaten süre de yok. Süre konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Ve burada bir tane inşaatçı üssümüz kaldı. <laughs> Artık inşaatçı üssünü bir görünce garipsiyorum. Çünkü eskiden biliyorsunuz hiçbir değeri yoktu ve şimdi savunma olduğu için bayağı tedirgin edebiliyor bizleri. Ee, duvara odaklandılar sonunda. Ee, buradaki atlama büyümüzün süresi bitmiş ve onun fazla hasar vuracağını zannetmiyorum. Zaten herolarımın canı yarıya kadar dolu gibi gibi. Ee, ve okçu kraliçe de zaten onu aldı. Ee, okçu kraliçemiz bu arada çok iyi iş yaptı ve bu savaşı kolay bir şekilde üçledik.
Evet. Görmekte olduğunuz gibi üç yıldızı kolay bir şekilde aldık. Siz de bu şekilde üç yıldızı alabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.